Ben kısaca orta nokta yazdım. İki doğru parçasının tam ortasını bulmak istiyoruz bu sefer. Yani şöyle bir ucu A olsun. X1, Y1. Bir ucu da şöyle çektim. B olsun. X2, Y2. Tam ortasını bulmak istiyoruz. Şurasını bulmak istiyoruz. Tam olarak. Bulabiliriz. Hemen önce formülü söyleyelim. Absisleri topla 2'ye böl. Ordinatları topla 2'ye böl. Hocam nereden geliyor? Hemen çok basit şöyle söyleyebilirim. Bir koordinat ekseni çizeyim ilk önce. Şu tarafta yapalım, daha rahat olacaktır. Şöyle bir x, y eksenini hemen koydum ortaya. İşte şurası x1 olsun. Burası x2 olsun. Y1 ve y2 de buralarda. Burası A noktasıydı. Burası da B noktasıydı. Tam orta noktası işte şöyle tam ortası olsun orası diyelim. Bu noktanın koordinatlarını bulacağız. Şimdi önce şunu araştıralım. Burası nedir? Apsisine odaklanalım. Şimdi burası tam orta nokta mı? Evet. Şimdi koordinat eksenine dik geldikleri için bunlar hep buralarda dik üçgen oluşuyor değil mi? Şöyle. Dolayısıyla bunlar paralel. Yani bu orta taban olmuyor mu? Ve şunlar eşit olmuyor mu arkadaşlar şekilde? Bak bu bununla, çünkü şu paralelse bu orta noktası, bu da orta nokta olacak ya. Bunda bu eşitse o zaman burası ne olacaktır? Orta taban. Yani bu kadarı x2 mi? Bu kadarı x1 mi? x2'den x1 çıkart. Hocam toplu 2'ye böl dememek için neler yapıyorsunuz diyeceksin. Haklısın ama içim de şimdi rahat etmiyor. O zaman formülü yazdık gibi hissedeceğim çünkü. X2 burası, x1 burası, x2 eksi x1 o zaman bu mesafe. Tam ortalayacak dedim. Yani o zaman şu yarısı değil mi bak? X2 eksi x1'in yarısı. Bunun üzerine x1'i eklediğin anda bu artı bu. Bu noktanın koordinatı olacak. Topluyorum. 2 kere x1 eksi x1'den çıkart. Normal x1 oldu. Artı x1 yani. X1 artı x2 bölü 2 geldi. Bakın apsisi. Aynı mantıkla ordinatını da bulurum deyip şöyle yapıyorum artık. Bu noktada bakın şöyle diyeceğim ki şununla şu eşit. Yani bununla bunun aritmetik ortalamasıdır bu nokta diyelim. Bunu da artık pratik yapabilirim. İçim rahat. Y1 artı Y2 bölü 2. Yani iki noktanın tam orta noktası aslında o iki uç noktanın koordinatlarının aritmetik ortalaması. Toplamının yarısı yani diyebilirim. Artık kullanabilirim. Üçgenin kenarortayıyla bu soru çok güzel birleştiriliyor. Bir üçgen ABC üçgenin köşelerini verelim. Kenarortayın uzunluğunu soralım. Bak. Kenarortayın uzunluğunu soralım. Hemen alıyorum. İse BC'ye ait kenar ortay uzunluğu kaçtır diyelim. Şimdi rastgele A burada olsa 1'e 2, B eksi 2'ye 2 ve C 0'a 4. Sonrasında birleştiriyorum. İşte diyorum ABC üçgeni oluştu. Bu üçgenin BC'ye ait kenar ortayı neydi kenar ortay? BC'ye aitse karşı köşeden çıkıp BC'nin ortasından geçecek. İşte tam olarak ortasına geldi. Sorduğu soru bu. Buraya da O noktası diyelim. AO'yu soruyor diyelim. Şimdi biz iki nokta arası uzaklık formülünü keşfettik. Bulabiliriz burayı ama O noktasının koordinatlarını bilmiyoruz. O noktası da B ile C'nin tam ortası. Buradan da orta nokta kavramıyla bulabiliriz. Onu da ispatladık, kullanabiliriz. Eksi 2, 0 daha. Eksi 2, 2'ye böl. 2, 4 daha 6, 2'ye böl. Eksi 1'e 3 noktasıymış burası. Şimdi artık AO uzunluğu. AO uzunluğu eşittir dedim. Açtım kökü. Absisler farkı 1 ile eksi 1 arası fark 2'nin karesi. 2 ile 3 arası fark 1'in karesi. Ne yaptı? 4, 1 daha 5. Kenarortay uzunluğu kök 5 birimmiş diyebiliriz. Hemen bunu keşfettik ya, paralel kenar kuralında rahatlıkla anlayabiliriz. Ama tabii neyi bileceksin? Bir paralel kenarın köşegenleri birbirini ortalıyor değil mi? Bunu bilmen lazım ki özelliği kendin keşfedebilesin. Şimdi şu bir köşegen, bu da bir köşegen ve köşegenler birbirini ortalar. Böyle. A, B, C, D paralel kenar diyelim ve koordinatları da bunlar olsun. Şimdi bu köşegenlerin kesişim noktası arkadaşlar A ve C'nin de orta noktası, B ve D'nin de orta noktası. İşte bu sayede biz bir ilişki bulacağız şimdi. A ve C'nin orta noktası olarak bakarsam apsis odaklıyım ilk önce. İşte apsisleri bulalım diyelim. Apsis çalışması yapıyorum. A1 ile A3'ü topla 2'ye böl. Bu noktanın orta noktanın apsisi olur. Bu noktanın apsisini de şu da verir. A2 ile A4'ün toplamının yarısı. A2 artı A4 bölü 2 de verir. İkiler sadeleşti. A1 artı A3 eşittir A2 artı A4'müş. Yani size ABC'de paralel kenar dedikleri anda sen karşılıklı köşelerin apsisleri toplamı birbirine eşittir cümlesi kurabilirsin. Ki görünen ki aynı cümleyi ordinatlar için de kurabilirsin. Çünkü bu nokta A ve C'den bakarak söylüyorum. B1 ile B3'ün toplamının yarısı, B2 ile B4'ün de toplamının yarısı. Yine ikiler sadeleştiği zaman B1 artı B3 eşittir B2 artı B4 eşitliğini görüyoruz ki bu da yine aynı cümleyi kurduracak. Ne diyecek? Bir paralel kenarda karşılıklı köşelerin ordinatları toplamı eşittir. O zaman cümleyi birleştiriyorum. Bir paralel kenarın karşılıklı köşelerinin koordinatları toplamı birbirleriyle aynı gelecektir cümlesini kurabilirim. Şimdi bize desin ki A, B, C, D paralel kenar. Paralel kenar. Ya versin artık 1'e 3. B noktası 0'a 4. C noktası eksi 2'ye A. İşte efendim D noktası B'ye 7 olsun. Bak olsun. Buna göre diyelim. Buna göre illa biraz da soruyu şekillendirelim. Mesela E AB'nin orijine uzaklığını bulunuz diyelim. Orijine uzaklığını bulunuz diyelim. Bu arada paralel kenar kuralı aslında köşegenleri birbirine ortalayan tüm şekillerde geçerli olacaktır. Yani ABCD paralel kenar dedi ya, dikdörtgen, kare, işte efendim eşkenar dörtgen gibi köşegenleri birbirine ortalayan her dörtgen için tabii geçerli olmuş olacaktır. Ya bir şeyi ispatlamanın zaten aslında en pozitif getirisi bu oluyor. Paralel kenar kuralı adını aldığı için diğer şekillerde belki düşünememiş oluyoruz. Ama biz bunu ispatlarken nereden geldiğini biliyoruz. Diyoruz ki köşegenleri birbirine ortalaması sayesinde bulduk, biz bunun ispatını yaptık. O zaman deriz ki dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen içinde bu durum geçerlidir düşüncesinde olabiliriz. Şimdi ABCD paralel kenar demenin de önemi var. Burada BADC paralel kenarı da diyebilir. O zaman farklı olur değil mi şey açısından? Yani karşılıklı köşeleri ancak bu yazıma bakarak anlayabiliriz. Mesela A, B, C, D. Şöyle olabilir yani A, B, C, D paralel kenar işte. O zaman A ile C karşılıklı, B ile D karşılıklı der. Karşılıklı koordinatları toplarım. Şimdi A'nın ve C'nin apsisleri toplamı 1 ile eksi 2 topladım. Eksi 1 eşittir. B ile D'nin apsisleri toplamı 0 ve B. 0 B daha B. Hemen B'yi buldum. Şimdi ordinatları toplayalım. A'nın ordinatı 3. C'nin ordinatı A. 3 artı A eşit olmalı. B'nin ordinatı 4. D'nin ordinatı 7. 4 artı 7 11'e. O halde buradan da A 8 geldi. Güzel. A, B'yi bulduk. Yani E noktasını aslında bulmuş olduk. E noktası ne oldu? A'ya B ise 8'e eksi 1 oldu. 8'e eksi 1. Bu noktanın orijine uzaklığı. 8'e eksi 1 nerede? Şöyle 8 şurası olsa, eksi 1 burası olsa. Bak bu noktanın orijin uzaklığı. Yani aslında bunu soruyor. İstersen Pisagor'dan doğrudan yapabilirsin. İstersen hocam burası 0'a 0. Bu da 8'e eksi 1. İki nokta arası uzaklık formülünü kullanabilirim. Evet. Açtım kökü. 8 ile 0 arası fark 8'in karesi. Eksi 1 ile 0 arasındaki fark 1. 1'in karesinin toplamı 64, 1 daha 65. Kök 65 geldi sorunun cevabı. Şimdi orta noktayı öğrendik. Paralel kenarı o sayede bulduk. Şimdi bir oranlı bölme kavramını konuşalım. Bir doğru parçasını içten veya dıştan belli bir oranda bölen noktanın koordinatlarına nasıl erişebiliriz? Ona bakalım. Ondan sonra da üçgenin ağırlık merkezini konuşabileceğiz bu sayede. Şimdi bunun bir formülü de var aslında ama bunun formülünü yani hiç inanın benim bile aklımda değil zaten. Formülüne hiç hiç gerek yok. Biz bunu doğrudan oran orantıyla anlatacağız. Burada sadece sizin soruyu okuduğunuz zaman keşfetmeniz gereken şey şu. Tam olarak işte 3 nokta verdi. Bir noktayı doğru yere ya o noktaları doğru konumlamanız önemli. Olay o. Doğrudan örnekle başlıyorum.
Şimdi dediğimiz gibi doğruca çizmemiz lazım. Bak C eleman AB soru diye anlayalım. AB bir doğru parçası değil mi? Şöyle C diyor bunun elemanı. C arada. Yani o zaman şöyle A'yı B'yi uçlara koydum. C'yi içeri bir yere koyacağım. Nereye koyacağım C'yi bakalım. BC K ise AC 2K değil mi? O zaman C şurası yakışır mı C'ye? AC 2K bak BC K. Tamam. Şimdi koordinatları yazalım. A'nın koordinatları 1'e 7'ymiş. 1'e 7. B'nin koordinatları da 10'a 1'miş. Şimdi mantık aynen şu. Dediğim gibi oran orantılı yapıyoruz. Apsis odaklanalım ilk önce. Apsise bakar mısınız? 1'miş. 10 olmuş değil mi? 9 artış olmuş 3K'da. Tabii ki de benzerlikten geliyor değil mi bu? 3K'da 9 artış. 3K'da 9 artarsa 2K'da kaç artar? Dedim. 3 katı 3 katı ne olur? 6 artar. Nereden? 1'di. 6 daha artınca apsisini bak 7 bulduk. Peki ordinata bakalım. Şimdi 7'ymiş 1'e düşmüş. 3K'da diyorum. 3K'da 6 düşüş yaşamış yani. 7'den 1'e düşmüş. O halde 2K'da ne kadar düşer? 2 katı 2 katı ne oldu? 4 düşer dedim. 4 düşer. 7 idi. 4 daha düştü. 3 oldu. Verileri değiştirmeyelim. Gelin şu sadece bir şey değiştirelim. C elemandır diyor ya. Eleman değildir yapayım. C eleman değildir. Ve şuraya şey ifadesi ekleyeyim. ABC doğrusal olmak üzere. Bak A, B, C doğrusal ve C, A, B arasında değil. O zaman sen mecburen dışarı bir yere C bırakacaksın. Mesela A burası olsa, B burası olsa C'yi buraya ya da bu tarafa koyacaksın. Bakacağız, denk gelmezse C demek ki bu tarafta değil, yani B'ye yakın değil A'ya yakınmış diyeceğiz. AC 2K, BCK. Tamam. Burası uygun oldu değil mi? Bak C için. Burasına bak. BCK, AC 2K. Tamamdır. A'nın koordinatları 1'e 7, B'nin koordinatları 10'a 1'i yeniden yazdım. 1'den 10'a giderken K'da ne olmuş? 9 artış olmuş. B'ye göre düşünüyorum. Buradan da K ileri gidecek. Yani bir K daha gidince ne olacak? Bir 9 daha artacak. 10'du, 19'a çıktı. 7'den 1'e 6 düşmüş. K'da 6 düşüş yaşamış. Bir K daha gidince ne olacak? Bir 6 daha düşecek değil mi? Bir 6 daha düşecek. 1'den 6 daha azalttım. Eksi 5'e geldik. Bak bunun hatta sağlamasını da şöyle yapabilirsin. B şu an orta nokta konumunda geldi. 1, 19 daha 22'ye böl 10. 7, eksi 5 topla 2, 2'ye böl 1. Gördünüz mü? Oradan da sağlamasını yapmış olduk. Şimdi artık ağırlık merkezini de konuşalım mı? Ağırlık merkezi neydi? İlk önce onu bilmek lazım. Ağırlık merkezi bir üçgen için konuşuyorum. Bir üçgenin ağırlık merkezini bulmak istiyorum. Aslında bunun başlığı tam olarak ne olması lazım? Bir üçgenin köşe koordinatları verilen üçgenin ağırlık merkezinin bulunması olması lazım.
Bu üçgenin köşe koordinatlarını verdik. Ağırlık merkezini sorduk. Ağırlık merkezi bu üçgenin kenar ortaylarının kesiştiği noktadır. Tabii burada ispat için bilmemiz gereken bir iki kenarortay özelliği var. Onlardan hemen bahsedeceğiz. Ama biz ilk önce formülü hemen bir verelim. Köşe koordinatlarını verdim. G noktası ağırlık merkezi olsun dedim. O halde G noktası bu köşe koordinatlar cinsinden aynen şöyledir. Absisleri topla 3'e böl. X1 artı x2 artı x3 bölü 3. Ordinatları topla 3'e böl. Y1 artı y2 artı y3 bölü 3. Biz şimdi ispat yapacağız. Sadece apsisi bulsak deriz ki ordinat da aynı şekilde geçerlidir diyebiliriz. Zaten siz de aynı kanaatte olacaksınız diye düşünüyorum. Başlayalım hemen bunun ispatına. Tabii ki bir üçgen alalım. Bu üçgenin kenar ortaylarını çiziyorum. Kenar ortay, kenar ortay. Tam orta noktaları çektim. Bu da kenar ortay olmak zorunda kesimden geçtiği için. Burası ağırlık merkezi oluyor. Ağırlık merkezinden arkadaşlar kenar olan uzaklık K kadarsa ağırlık merkezinden köşe uzaklık 2K'dır. Burası A kadarsa burası 2A, burası B ise burası 2B kadardır. Şimdi A noktasının koordinatları neymiş? X1, Y1. X1, Y1. B noktasının koordinatları X2, Y2 ve C'de X3, Y3. Ne yapalım? BC arasını bulalım, ortasını. BC'nin tam ortasını bulalım. Çünkü bunlar hep orta nokta değil mi? Bunlar şöyle. Kenarortay çizdik ya. Tam ortayı buluyorum şimdi. B ile C'nin o zaman orta nokta nasıl bulunuyor? Topla 2'ye böl değil mi? B ile C'nin koordinatlarını topluyorum. X2 artı x3 bölü 2. Ordinat da y2 artı y3 bölü 2. Şimdi A noktasını biliyorum. Bu noktayı biliyorum. G noktası bunu oranlı bölmüş olarak gözüküyor değil mi? Bak, oranlı bölmüş. Dedim ya sadece apsisten bulalım. Burada çünkü biraz zahmet var. Ordinatta bulmak biraz bizi sıkacak. Diyelim ki x1'den bak x1'miş. Burası da x2 artı x3 bölü 2'ymiş. Buradan buraya 3K'da ne kadar artmış? 2K'da ne kadar artar? Önce bunu bir tespit edelim. X1'den x2 artı x3 bölü 2'ye artışı bulmak için x2 artı x3 bölü 2'den x1'i çıkarttım. X2 artı x3 eksi 2x1 bölü 2 geldi. Bundan buraya bu kadar artmış. Ne kadar mesafede? 3K'da. Diyorum ki 3K'da bu kadar artmış. 2K'da ne kadar artar diyeceğim. 2K'da ne kadar artar? Ne yapacağız? Bunu 2 ile çarpacağız. 3'e böleceğiz değil mi? 2 ile çarptım. 2'ler gitti. 3'e böldüm. X2 artı x3 eksi 2x1 bölü 3 artar 2K'da. Yani x1'e bu artışı eklersem bunun apsisini bulacağım. X1 artı. Hemen ne yapıyorum? Bunu seçtim. Ekliyorum.
Eşittir 3x1 ekliyorum yani. X2 artı x3 eksi 2x1'e 3x1 ekle ne yaptı? Artı x1 yaptı. X1 artı x2 artı x3 bölü 3 olurmuş bu noktanın apsisi. Aynı işlemler sadece x'i sil y'yi yazarsan aynı işlemler zaten yapmış olacaksınız. Dolayısıyla G noktasının apsisi ordinatını da ispatlamış olduk. Nasıl geldi, nereden geldiğini ispatlamış olduk diyelim. Bir de örnek yapalım. Şimdi sorumuz şöyle olsun. İlk önce diyelim ki ABC üçgen, G ABC'nin ağırlık merkezi. ABC'nin üçgeninin ağırlık merkezi. A'nın koordinatları eksi 1'e 2, B'ninki 3'e 1 olsun. G'de 2'ye 4 olsun. Soru CG uzunluğunu sorsun. Şimdi şöyle bir şey olmuş oluyor yani biraz çizersek. Burası A eksi 1'e 2, B 3'e 1 ve C burası. G noktası da işte tam ağırlık merkezi, kenarortayın kesim noktası yani 2'ye 4 olsun. Bunu sormuş oluyor soru. Bu nedir? Ne yapacağız? A, B, C sayesinde G'yi bulabiliyorduk ya. Ama C yok elimizde. Diyelim ki bunun koordinatları AB olsun. Absislerini topla eksi 1 artı 3 artı A'nın 3'te 1'i G'nin apsisi yani 2 olması lazım. Ki buradan ne geldi? Burası 2, 6, A4 geldi. Ordinatları topluyorum. 2 artı 1 artı B'nin 3'te 1'i de G'nin ordinatı yani 4 olması lazım. 3 artı B 12. O zaman B 9 geldi. Yani 4'e 9'muş meğer. Diyor ki 2, 4, 4, 9 arası mesafeyi bulunuz. Artık ne olacak? İki nokta arası uzaklıkla bulabilirim. Açtım kökü. 2 ile 4 arası uzaklık 2'nin karesi. 4 ile 9 arası uzaklık 5'in karesi dedik. 4, 25 daha ne geldi? 29 geldi. Kök 29 o zaman CG uzunluğudur. Evet, böylelikle analitik geometrinin ilk parçasını bitirdiğimizi söyleyebiliriz. Neydi ilk parçası? Aslında noktanın analitiği kısmı. Şu anda biz hep ne yaptık? Bu videodaki kısma kadar noktayı konuştuk. İşte iki nokta arası uzaklık bulduk. İşte paralel kenar yöntemi dedik ama aslında neye odaklandık? Noktaların orta noktasına odaklandık. Bir doğru parçasında oranlı bölme ama aslında o noktalarla çalıştık gibi. Ağırlık merkezi bulduk. Yine noktaları toplayıp üçe böldük falan. Bundan sonraki kısımda sonsuz tane noktanın bir araya gelmesiyle oluşmuş olacak olan o doğrunun eğimine ve doğru denklemine odaklanacağız. Bu arada beğenip paylaşmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Daha geniş kitlelere ulaşmam için sizin beğenmeniz, paylaşmanız, yorum yapmanız çok çok önem arz ediyor. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.